Perpa'da metro yok ki.
Perpa'ya gitmiyoruz, Mecidiyeköy'üne.
Yolu çek sonra bize.
Çekiyorum. Düz gideceksin abla, hiç sapma.
Flaşı açsana.
Açık. Akşam gezmeleri.
Bitir 10 saniye.
Çok hızlı gidiyoruz 60'la. <laughs>
Işıklar ışıklar ışıklar.
Ya kırmızı ışık yandı.
Bize engel olamaz bu ışık.
Bas Elif abla, babana geliyor ceza. <laughs> Yeşil yandı.
Prensesler gebeydim ben baba evinde, baba arabasında.
Bakalım. Ne müzik?
Kapat Instagram'a koyalım. Yolu söyle yolu.
Aman tanrım dedim. Aman.
Yolu söyle Kerem.
Düz abla düz.
Kendi arabam üstüme geliyor. Aman
Kerem Instagram'a koyacağız dedik ya. Instagram'lık çek dedim sana.
Biz çekelim, hatıra olsun da.
Kerem.
Düz düz. Bak.
Radyo Fenomen'de Maksimum Dans. Maksimum Dans.
Arabanın gittiği yoldan gideceğim.
Sen niye kapatıyorsun? Nereden? Buradan.
Düz düz.
I'll show you.